Akşam bir rüya gördüm. Rüyada sen vardın yeğen. Bir köprünün üstündeydin. Aşağıda ateşler, önünde şeytan, arkanda melek. İkisi de seni çağırıyor.
Bir tarafta şeytan, öbür tarafta melek. Her gün sınarlar insanı. Ama bazen, bazı günler ikisi de paydos verir. Öyle günlerde hep kötüler kazanır. İyilerse çaresiz. Bir mucize bekler. İşte bugün öyle bir gün.
Bugün bir köprünün tam ortasında duruverdim. Aşağıda alevler. Arkamda melek, önümde şeytan. İkisi de aynı soruyu sordu. Kimsin sen? Kimin tarafındasın? Aşk mı, intikam mı? Mahkum mu, cellat mı? Hep ikisinden birini seçmemizi isterler. Ama hep üçüncü bir şık var. O da ateşe atlamak.